Arkadaşlar bugün kahve yaptım. Sütlü sade kahve, Nescafe. Ee, üzerine güzel bir krema hazırladım. Videomuza başlayalım. Herkese merhaba. Bugün dalgona kahvesi yapacağım arkadaşlar. Köpüklü, sütlü, çok beğeneceğiniz bir kahve yapacağım. Ee, malzemeleri beraber görelim. E, Nescafe, kahve, toz şeker ve su kreması için arkadaşlar. Şimdi dört kaşık şeker, dört kaşık kahve, dört kaşık su alıyorum. Malzemeleri aldığım kaba mikserle karıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sütüm hazır. Bu kadar yeterli. Şimdi bardakları alıyorum. Sütlerimi bardağa aldım ve e, bir bardak e, sade, diğer bardakları ise sütlü. Şimdi köpüğünü ekliyorum. Bir kaşık yardımıyla karıştıralım. Ben devam edeyim. Kahvelerim hazır. Bol köpüklü. Herkese afiyet olsun.